Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Bugün size sponsorlu bir içerikten bahsedeceğim. Yılların vermiş olduğu birikimle kendilerini hosting dünyasında bulan WebteHost firmasından bahsedeceğim. Açılışı özel üç, altı ve on iki aylık hosting ücretsiz olarak veriyor arkadaşlar. Bu fırsatı kaçırmayın. Bunun için ekranda görmüş olduğunuz özelliklere sahip hostinglerden birini seçerek ücretsiz olarak alabilirsiniz. Ücretsiz olduğu kadar da bütün özelliklerinde sınırları zorlamışlar. Hepsini de limitsiz olarak seçeneklere belirlemişler. Bu ayrıca artı alan bir kısım olmuş. Premium hosting tercih etmek isteyen kişiler için de nokta com nokta tr, X Y Z, Store ve Online gibi uzantıları da ücretsiz hostingle birlikte veriyorlar. Birkaç tane web sitesi olup da bunları reseller üzerinde kullanmak isteyen kullanıcılar için ise reseller paketi oluşturmuşlar. bir iki üç diye, V B bir iki üç diye adlandırmışlar. Ve bu reseller'ların da zaten sonuna kadar limitsiz özelliklerini açarak bunları da açılışı özel yine hediye ediyorlar. Kimisinin sekiz tane web siteyi desteklediği, yani alan adını desteklediği, kimisinin on beş, kimisinin ise sınırsız alan adını desteklediği reseller paketleri de mevcut. Bunun için yine ekranda görmüş olduğunuz şu an, e, paketlerden birini seçerek yine kaydınızı yaptırabilirsiniz hızlıca. Ve tabii ki Reseller'ın da premium özellikli olan versiyonları var. E, premium Reseller alan kişiler içinse yine nokta com, org, online ve nokta com nokta tr uzantılı alan adlarından bir tane hediye ediyorlar. Bitti mi? Tabii ki bitmedi. webtehost nokta com'un çok büyük avantajlı V D S sunucuları var. E, V D S sunucularla ilgili yine ekranda görmüş olduğunuz paketlerden, e, birini seçerek hızlıca satın alabilirsiniz. Yüksek özellikli, e, sunucularla hizmet vermekteler. webtehost nokta com firması için güzel bir videonun sonuna geldik. Ben firmayı başarılı buldum. E, çalışmaları gayet güzel, sunucuları stabil. Sizlere de tavsiye ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize şimdilik çok iyi bakın. Hoşça kalın, mutlu kalın.